Sizler de gidiyorsunuzdur, yurt dışına gidiyoruz. O beğenmediğimiz insanlar yanlarında köpek gezdiriyor, affedersiniz. Köpeği yeri pislediği zaman hemen cebinden bir eldiven çıkartıp pisliğini alıyor, bir poşetin içerisine koyuyor, ondan sonra devam ediyor. Şimdi sokaklarımıza bir bakıyoruz arkadaşlar, her gün çöp almamıza rağmen, çöpçülerimiz sürtülmesine rağmen bir bakın Allah'ını seversen, sigara içen sigarasını attı, poşetine attı, efendim cips paketleri atıldı, bir bakın. Hani lafa gelince temizlik imandandır ya. Birisi bize görse dese ki ya bu nasıl iman dese ne halt edeceğiz? Şu anda bütün Müslüman coğrafyası hiçbir şey yapmaz. Ama şu anda sokağa çıktığımızda bir tek çöp görmesek, buraya gelen binlerce gayrimüslim diyecek ki ya bu Müslümanlar fakir, cahil ama çok temizler. Bakın sadece bunun ne kadar büyük bir tebliğ olacağının farkına varmamız lazım. Çünkü şunu hepimiz görüyoruz, artık hiç kimse lafa bakmıyor, icraata bakıyor. Bu siyasette de böyle, dinde de böyle, ticarette de böyle. Kampanyalar yapın, işte benim malım şu kadar ucuz deyin ama millet biliyor neyin ne olduğunu. Siyasette de böyle. Sadece ben çok dindarım demekle olur mu bunlar? Olmaz. Komşularımız ve bizi tanıyanlar elimizden, dilimizden emin olmalı. Hakikaten başkalarının derdine ilaç olabilecek şeyler yapmamız lazım. Bu benim özellikle dinimizle, imanımızla ilgili şehircilik bakışım. Unuttuğumuz şehre karşı sorumluluğumuz aslında farkında olmadan bazı kul haklarına giriyor. Tabii başta ben kendimi unutmuyorum. Birçok yerde bizden değerli kardeşlerim, ağabeylerim hız kesici tümsek istenir, değil mi? Başkanım şuradan. Niye hız kesici tümsek istenir arkadaşlar? Hızlı giden var onun için. O hızlı gidenler kul hakkına giriyorlar. Çünkü oraya e, hız kesici tümsek onun için yapılıyor. O hızlı giden için. Çünkü hız kesici tümsek olmaz normalde. Yapıyoruz da. Trafik kuralı olur. Okula yaklaşırken, camiye yaklaşırken hangi hızla gitmesi gerektiğini vatandaş bilecek, bize boş yere para harcamayacak.
Yani şimdi içinizden geliyordur ya, diyorsunuz ki ya başkanım, yani birçok alanda boş yere para harcanıyor. Kabul ediyorum. O da bizim vebalimiz. Onlarla alakalı da titiz bir çalışmayla bunu azaltmamız lazım. Bir yere belediye gelir kaldırım yapar, ondan sonra gelir İSKİ kazar orayı, sonra tekrar kapatırız, sonra elektrik idaresi gelir çalışır, değil mi? Bunlar hep vebalimiz. Bunlar hep Müslümana yakışmayan davranışlar. Bunu ben kendi dersime de çalışıyorum. Ama vatandaşlarımız da bu noktada şehre karşı da Müslümanlık görevleri olduğunu unutmaması gerekiyor diyorum değerli kardeşlerim. Bölgemizle alakalı çalışmalar yapıyoruz. İnşallah camimizin yanına bir e, hocamızın istediği, hocamızla da paylaşacağımız bir projeyle inşallah camimizin yanına da böyle bir e, kurs yapmış olacağız, bir mekan yapacağız. Ama el ele vererek, hatalarımızı tekrar etmeyerek hem istasyon mahallesini hem de Küçükçekmece'yi daha çok güzelleştirmeye çalışacağız. Son olarak değerli kardeşlerim, biliyorsunuz bu Marmara Üniversitesi'nin arazisi var. Sayın Cumhurbaşkanımızla iki defa görüştüm. Marmara Üniversitesi'nin arazisi biliyorsunuz bize ait bir yer değil. Marmara Üniversitesi'ne Maliye Bakanlığı tahsis edilmiş ama artık çok sıkıştık. yedi yüz elli bin nüfuslu bir yer haline geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızdan buranın bize verilerek bir kent parkı, bir şehir parkı yapılması noktasında koşturuyorum. Belediye başkanı olarak en büyük hayalim bu bölgede büyük bir şehir parkı yapmak. Diğer yolumuzu, kaldırımımızı, belli eserleri iki gün sonra da yapsak problem değil. Tabii önce yapalım ama burayı bir elimizden kaçırırsak bir daha gelmez. Onun için böyle bir gayretim var. Siz de dua edin inşallah. Bu meselede çünkü siyasi büyüklerimizin bu meseleye meyil etmesi lazım. E, bu meyil meselesi de yani dualarla belki kalpleri farklı bir şekilde bu meseleye meyleder. İnşallah burada büyük bir kent parkı yaparsa kendimi çok mesut addedeceğim. Çünkü en büyük hayalim belediye başkanı olarak bu. Yine bölgemizi ilgilendirecek, biliyorsunuz şu anda e, tren trenimiz iptal edilmiş durumda. iki bin on altının sonuna doğru e, tekrar faaliyete geçecek ve daha hızlı, daha modern olacak. Biraz daha sabır gerekiyor onun için. Yine arkadaşlar Kirazlı'ya kadar gelen metro, oradan şu anda Yahya Kemal Beyatlı gösteri merkezimiz var. Bir durak orada olacak. Bir durak Halkalı'da olacak. Halkalı'dan sonra Mehmet Akif Hastanesi'ne bir durak olacak. Daha sonra İstasyon Mahallesi'ne dönerek Marmaray'la birlikte buraya kadar uzanacak Marmara hattıyla birlikte birleşmiş olacak o metro istasyonunda. Bunlar tabii zaman alacak şeyler ama şu andaki proje uygunluğu açısından bu dönemin sonuna doğru metronun da yetişeceği gözüküyor. Tabii bunlar inşallah olduğu zaman özellikle en büyük değer artışını siz yaşamış olacaksınız. İstasyon Mahallesi yaşayacak. İstasyon Mahallesi gerçekten bize her daim destek oldu. Bunun farkındayız. Biz de bu desteğinize layık olmaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum efendim. Beni dinlediğiniz için saygılar sunuyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Sağ olun hocam. Evet. Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim inşallah utandırmasın. Hazreti Ömer misali adaletle çalışan, gereğini bilen, görevini yerine getiren inşallah idarecilerden olmayı, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de özellikle onun e, methiyesine e, layık olan idarecilerden olmayı. Çünkü benimle beraber olanlar diyor adaletli reislerdir, yöneticilerdir buyuruyor. İnşallah Rabbim şu görevinde e, üstün başarılar nasip eylesin. Bizlere de bu müjdeyi verdi başkanım. Allah razı olsun. İnşallah en kısa zamanda bizler de burada özellikle şunu bekliyorum. Yani tabii ömrümüz yeter, kifayet eder onu bilmiyoruz. Hizmetler bakidir, insanlar fanidir, insanlar gelip geçicidir. Lakin şurada çocuklarımızın dört altı yaş grubu çocuklarımızın çok ihtiyacı var kıymetli başkanım. Özellikle o projemizde bizim daha sonra e, plana koyduğumuz dört altı yaş grubu çocukların eğitim bölümü ve bay bayan e, grupların Kur'an kursu eğitim bölümü, sizlerin ve bizlerin istifade edeceği sosyal alanlar olarak iki bin sekiz yüz elli metrekare alanlık bir inşaat projemiz inşallah başkanımızın elinde. Başkanımız ilgilendiğini daha önce de söyledi. İnşallah bizlere hocam iki bin on beş yılı belki dedi ama iki bin on altı inşallah kesin yatırım projesini alıyoruz dedi. Biz iki bin on beşte inşallah bu girişimi bekliyoruz ve çok ihtiyacımız olduğunda